Bende bir sen vardın. Ölürcesine sevdiğim. Uğruna ölümlere gidip geldiğim. Sevdasını bir nefes gibi bildiğim. Çekmediğimde öldüğüm sen. Bende bir sen vardın. Şarkılarımda, şiirlerimde söylediğim. Resimlerimde çizip çizip öptüğüm. Özüne kurban olduğum sen. Bende bir sen vardın. Canım ciğerim dediğim. Canım derken canımı verdiğim. Bir sen vardın ya. Deli bir yürekle sevdiğim sen. Hani sende bir ben vardım. Bir tek ben vardım. Hani hep ben olacaktım. Ne oldu? Ne oldu? Yoksa öldürdün mü içindeki beni? Yoksa göçüp gittin mi bu dünyadan ansızın? Hani ölümüne sevmiştik biz birbirimizi? Hani bir sözümüz vardı? Hani bizi ölüm bile ayıramazdı? Hani birlikteyken hep yaşar, ayrı kaldığımızda ölür. Hani öldüğümüzde de birbirimizindik. Hatırlar mısın? Hatırlar mısın, bir şarkımız vardı. Her harfinde seviyorum dediğimiz. Unutmayı, unutmak için bildiğimiz. Bizi ilk buluşturan o şarkı. Ben hala o şarkıyı dinliyorum. Ve yine de seni seviyor, seni bekliyorum. Sen de dinliyor musun o şarkıyı? Bir gün kavuşuruz diye. Umut kırıntılarıyla direniyor musun yaşama?
Hani sana olan sevdamı dağlara çizecektim. Çizecektim de sevdamdan büyük dağ bulamamıştım. Şimdi o sevdamdan küçük olan dağlara ismini haykırırsam duyar mısın sesimi? Duyup da gelir misin bana? Yeniden yaşar mısın gözlerimde? Yaşatır mısın gönlünde? Hani ilk buluştuğumuz park vardı ya. Hep üçüncü masada otururduk. Masanın üzerine sevgimizi anlatan sözlerle doldururduk. Şimdi bensiz gidiyor musun o parka? O masayı boş görünce o güzel günleri hatırlıyor musun? Yerdeki yaprakları ıslatıyor musun gözyaşlarınla? Ağlıyor musun sen de benim gibi? Artık yıkıldı bütün dünyam. Düştüm ölümün pençesine. Yarı baygın gözlerle kapıları gözlüyorum. Artık nefesim daraldı. Kalemim de tükendi. Göçüyorum bu dünyadan. Buğulu gözlerine son defa bakmadan, saçlarını son defa okşamadan, ellerini son defa tutmadan göçüyorum bu dünyadan. Ama unutma ki mahşerde de severim seni. Çünkü Azrail'in bile alamayacağı bende bir sen varsın. Bir tek sen varsın. Bir tek sen.